Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu falımızda sizler için iki falı bir arada yorumlayacağım. İzleyene özel kahve falı ve izleyene özel tarot açılımı yapacağım. Bu videomuzda şöyle öncelikle kahve falıyla başlayacağım her zaman olduğu gibi. Sonrasında tarotla devam edeceğim arkadaşlar. Normalde ayrı ayrı çekiyorum biliyorsunuz ama bu seferlik tek videoda birleştirmek istedim. Öncelikle kahveyle başlıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız arkadaşlar burçlara özel kahve falı, burçlara özel tarot açılımı, tarotta aşk açılımları ve izleyene özel kahve ve tarot falını yorumluyorum sizler için. İlk kez karşılaşıyorsanız veya hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızda da desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Koç burcuyla başladım tarota. Tekrar tarotta burçların açılımına devam ediyorum. Boğa burcunun videosunu da bugün paylaşıyor olacağım. Diğer burçlarımız da yine sırasıyla geliyor olacak. Burcunuzun tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. Kahve falını da yakın zamanda bitirmiştim arkadaşlar. Bütün burçların kahve falını yorumladım. Onu da bitiş ekranında paylaşacağım. Oynatma listesinden kendi burcunuzun falını izlemediyseniz bulup izleyebilirsiniz. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi öncelik kahve falında şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakış açınızı neden olumsuza çevirdiniz? Yani şöyle düşünün. Bir tarafınız dağ manzarası, bir tarafınız deniz. Denize değil dağa bakıyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Önünüzde dağ gibi, yani sıkıntıdan bahsediyorum tabii ki, mecazi bir görüntü. Arkanız deniz, derya, açıklık. Ne oldu da böyle bir bardağı boş tarafından bakmak, bir sıkıntılanmak? Arkadaşlar böyle tepkileriniz olmuş. Lütfen diyor bakın, önünüzdeki güzel şeyleri görmeye çalışın biraz. Yani olayların, yani şu var. Evet, olumsuz şeyler de oluyor. Hep mi güzel şeyler oluyor hayatımızda? Hayır, ama burada hep olumsuzu görmeye meyilli olmaya başlamışsınız. Biraz kafanızı döndürün diyor. Fırsatları da göreceksiniz, güzellikleri de göreceksiniz. Hep olumsuz şeyler olmuyor, ben şanssızım demeyin sakın. Onu söyleyeceğim. Yalnız burada şöyle bir şey var. İnsanlarla uğraşıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Bakın burada bir kayayı yuvarlaya yuvarlaya önünüze getiren birisi var. Yani sanki siz engelleri aşmaya çalıştıkça daha büyük engelleri önünüze koyan birileri var. Sanki birileri bir şeyleri başarmanızı istemiyor, çekemiyor. Yani hep daha fazlasını mı istiyor? Şimdi bunu iş yaşamınızda da düşünüyor olabilirsiniz. Yani ben tam bana verilen işi yapıyorum, daha büyük sorumluluklar yükleniyor. Daha çok hani kimse o tebrik ederim, güzel yaptın, eline sağlık demediği gibi bir de üstüne benden daha fazla şey bekliyor diyebilirsiniz. Burada sorumluluklarla alakalı bir dikkat çekiyor. Birileri bile isteye sanki yükünüzü ağırlaştırıyor gibi arkadaşlar. Buna da bir dikkat etmeniz gerek diyeceğim.
Ve burada birisi, nasıl anlatayım, sizi düzeltiyor gibi. Hani üstünüzü boyuyor gibi düşünün. Yani diyor ki sen böyle yaparsan olmaz. Biz hepimiz böyleyiz. Sen de böyle ol. Yani şey gibi düşünün. Herkesin siyah giyindiği bir ortamda kırmızı giyinirseniz ne olur? Dikkat çekersiniz. Diyor ki sen dikkat çekme. Sen de siyah giyin de işte bak böyle olsun. Yani bir yerlere uyum sağlamak zorunluluğu hissedebilirsiniz. Birileri sizi uyarıyor olabilir burada. Bu bir canınızı sıkabilir arkadaşlar. Birilerinin ısrarlı bir çabası var çünkü. Kendine benzetme çabası diyeceğim. Hiç kimseye, hiçbir topluluğa, hiçbir yere uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Size uygun değilse terk edin veya da olduğunuz gibi kabul etsinler sizi. Bunu söyleyeyim ve burada şöyle bir şey. Arkadaşlar yine benzer bir şey ama biraz önce söylediğimle bir tık farklısı. Yani aslında şöyle anlatayım. Şimdi ne güzel bir şeyler yapmışım. Neden beni desteklemedikleri gibi bir de konduramasam bile böyle değişik tepkiler veriyorlar dediğiniz kişiler var. Şimdi siz konduramıyorsunuz ama burada asıl mesele şu. Bazı insanlar der ki yani işte bizim paramız yok, imkanımız yok, ancak bu kadar olur, yapılmaz, bu imkanlarla mümkün değil gibi gibi. Şimdi siz o kısıtlı imkanlarla onların yapamadığını yapınca bu kişilerin bahanelerini elinden alıyorsunuz. Artık diyemeyecek. Yani bizim paramız yok, parası olmayan insanlar ancak bu kadarını yapabilir diyemeyecek. Çünkü sizin de paranız yok ama yapmışsınız. İşte bu insanlar bu yüzden istemiyor, bu yüzden çekemiyorlar aslında sizi. Sizlerle doğrudan bir kavgaları yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir şey yaşıyorsunuz diyor. O yüzden bazı durumlarda evet böyle. Hani neden çıkarı bile olmadığı halde üstüme geliniyor? İşte bu yüzden üstünüze geliniyor. Onu da söyleyebilirim. Ve burada tertemiz bir kalp çıkmış arkadaşlar. Ve altında da bir E harfi görüyorum. Bakın görünecek mi bilemiyorum. Görünmüyor sanki. Netlemiyor. Şurada bir E harfi çıkmış. Adında veya soyadında Edirne'nin E'si bu harf olan birinden mutlu bir haber alacaksınız. Ben daha çok gönül işleriyle, aşkla, meşkle alakalı bir haber olduğunu düşünüyorum. Yakın bir zamanda bir hafta, 10 gün, 15 gün en geç, 1-2 hafta gibi bir süre düşünebilirsiniz. Yalnız aşk değilse, benim hayatımda aşk yok diyorsanız çok yakın böyle aileniz, canınız gibi sevdiğiniz kişilerden gelecek güzel haberleri de gösterebilir. Bundan bahsediyor. Ve şöyle diyeceğim, burada bir çok fazla konuşmanın zihninizin içinde uğuldadığını görüyorum. Yani aslında iç sesiniz diyeceğim. Çok fazla konuşuyor ve bu da şu demek. Yani ben özgür kalamıyorum, özgür kararlar alamıyorum. Annemin, babamın, eşimin, el alemin bana söyleye söyleye beynime yerleştirdikleri o sesin yankılarını iç ses olarak kendi kendime söylüyorum.
Ve buna göre hareket ediyorum diyorsunuz. Arkadaşlar kendi kendinizi yaftalamak, suçlamak, cezalandırmak gibi. Yani ben böyle bir şey düşünüyorsam eğer ben kötü bir insanım demektir gibi. Halbuki o değil. Yani bir şeyleri istiyor olmanız sizi kötü bir insan yapmaz. Ama bazı işte ahlaksal normlar, işte kurallar, toplum düzeni bozulmasın diye bazı şeyler o kadar bastırılıyor ki bakın. O kadar bastırılıyor ki siz bir şeyleri kendi kendinize istediğinizde bile artık o sesler yerleşmiş. Bir şeyi istiyor olmanız bile kendi kendinizde direkt bir kötü hissetmenize neden oluyor. Bunu lütfen bir şeye kendi iç sesiniz size kötü bir şey söylediği zaman o sesi bir dinleyin bakalım. Kimin sesiydi bu? Kim size bunları söylüyordu? Anneniz gibi mi konuşuyor mesela o iç ses? Ya da komşunuz gibi mi? Babanız gibi mi? Yani burada çünkü siz değilsiniz o kendi kendinizi suçlayan. Onu demeye çalışıyorum. Lütfen isteklerinizi bu denli bastırmayın. Ve şöyle söyleyeceğim. Bir şeyleri tamir etmek istiyorsunuz. Şimdi mecazen düşünün bunu. Yani ben bunu atmak istemiyorum. Tamir edeceğim ve kullanacağım gibi. İşte çok para verdim, çok emek harcadım, çok uzun zamandır benimle gibi gibi. Yani şimdi benim için çok değerli diyorsunuz, bir şey var burada. Bir ilişkiyi onarmak olabilir arkadaşlar bu. Veya memnun olmadığınız halde işinizde ikinci, üçüncü şansı vermek gibi. Yani burada yeniyi düşünmüyorsunuz sanki. Yani yeni bir iş bulmak yerine var olan işi düzeltmeye çalışmak. Veya aşk hayatınızda. Yani bu insanla olmuyor işte, bitirip yoluma devam edip yeni birini bulmalıyım. Ama hayır, siz onu düzeltmeye çalışıyorsunuz ısrarla. Ama burada sorun şu. Düzelmeyecek bir şeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yani bu şirketin kuralları belli, böyledir. Bu insanın karakteri belli, böyledir gibi gibi. Ama burada bir tamir etme arzunuz çok baskın arkadaşlar. Yenilik, yeni biri, yeni bir şey istemiyorsunuz gibi görüyorum. Ve burada bebek, yani bebek yapmak isteyen birisi mi var acaba? Kuluçkaya yatmış bir kuş görüyorum arkadaşlar. Ya hamile ya da hamile kalmak için uğraşıyor. Hamile kalmak için uğraşan bir yakınınız varsa veya sizseniz bu bir müjde olabilir yakın bir zamanda. Aynı zamanda bunu gösteriyor falınız diyeceğim ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Evet. Tarota bakarken arka planı değiştirmem lazım arkadaşlar. Tarotta bu şekilde bakamıyorum. Kameranın ayarını vesaire her şeyi tekrardan değiştireceğim. O yüzden bir videoyu durdurup tekrardan başlatıyor olacağım. Şöyle sizler de bakın.
Şimdi ev içerisinde yaşanan tüm bilgiyi dışarı aktaran birisi mi var? Ya bu kişi siz değilsinizdir diye umuyorum ama yani şöyle düşünün. Sizin evinizde ne olup bitiyorsa birileri sünger gibi emiyor bakın. Bak hepsi, bütün bilgi olduğu gibi o kişiye gidiyor. Birilerine veya bir kişi de olması gerekmez. Neden bir aile, özel hayat mahremiyeti sanki bir ihlal edilmiş gibi. Ailenizden biri çok fazla aile sırlarını dışarı anlatıyor olabilir. Bundan söz ediyor. Arkadaşlar böyle tuhaf, yani hani ikircikli duygular vardır ya. Bir şeyi yapsam da pişman olacağım, yapmasam da her türlü pişman olma ihtimalim çok yüksek. Acaba yapıp mı pişman olsam, yapmayıp mı pişman olsam? Benim her zaman burada tercihim tabii ki burada şu vardır. Öncelikle yapacağınız şeyin ne olduğuna göre değişir. Yani yaptığınızda aşırı derecede utanacağınız bir şeyse tabii ki bunu yapmamayı tercih edebilirsiniz. Ama ya ne olur unutur giderim 2 gün sonra zaten diyorsanız bir şeyi yapıp da pişman olmak daha iyidir. Çünkü yapmadığın için olan pişmanlık geçmez arkadaşlar. Ömür boyu sürer. Bunu unutmayın. Nedir bu bilmiyorum ama siz karar verirsiniz artık. Onu söyleyeyim. Evet. Sizi yoran kişiler kan bağınız olan veya aile, akraba gibi, yani bu tarz kişiler mi arkadaşlar? Çünkü böyle bir dışarı bakarak oturmuş rahatlıyorsunuz. Oh şu evden uzaklaştım da bir rahatladım. Oh şu dertlerden, şu insanlarla muhatap olmayı kestim de bir rahatladım gibi bir şey var. Bu ara bir negatif enerji alıyor olabilirsiniz. Hane halkından veya dediğim gibi akrabalar da olabilir. İlla ki ailenizden olması gerekmiyor ama bir yönünüz dışarı dönük yani. Bir dışarılarda başka insanlarla, kan bağınız olmayan kişilerle vakit geçirirken daha rahatsınız, daha mutlu ve huzurlusunuz diyebilirim. Ve rahatsız olduğunuz şeyleri açık açık söylemelisiniz, dile getirmelisiniz diyor arkadaşlar. Çünkü siz dile getirmedikçe artarak üstünüze geliniyor gibi. Yani bu davranışından rahatsız oluyorsunuz ama hiçbir şekilde uyarmadığınız için o davranış sürekli ama sürekli tekrar ediyor gibi. Bunu artık bir açık açık konuşmanız gerek gibi görüyorum. Arkadaşlar şurada bir sıkışıp kalmışsınız. İki taraftan, yani birbiriyle kavgalı olan iki kişinin arasında mı kaldınız? Yoksa burada bir iki tarafta sizi ya bir cepheleşme var sanki, anlatabiliyor muyum? Ya da iki taraftan da beni boğuyorlar dediğiniz bir şey mi var? Siz ortada eziliyorsunuz. İki taraf da böyle bir öfkeli bir şekilde üstünüze geliyor gibi. Ve bir taraf olmanız da istenebilir. Veya küs veya konuşmayan, böyle arası bozuk iki kişinin arasında da kalabilirsiniz diyeceğim. Ve burada bir hava değişimi var. Ya bir yolculuk ya da bir Hiç gitmediğiniz diyeyim, hani görmeyi istediğiniz veya da ne bileyim bir değişiklik oldu diyeceğiniz bir yere gitmek gibi. Uzun zamandır pikniğe gitmiyordum mesela ya da gidiyorum ama ben şu semte hiç gitmemiştim gibi. Böyle bir sizi rahatlatacak, böyle hoşlanacağınız bir yere bir girişiniz olacak diyeceğim. Ve burada son ses bağırır gibi duruyorsunuz. Yani sesinizi duyuracaksınız diyor. Hakkınızı aramak olabilir bu veya bir dile getirmediğiniz şeyleri dışarı aktarmak diyeyim artık, içinizden atmak gibi bir durumda olabilir. Ama böyle bir sesinizin yüksek çıkacağını söylüyor. Sanki bir hüzün gözyaşınız hemen ardından sevinç gözyaşına dönüşüyor. Yani aynı konuyla alakalı önce üzülmüşsünüz sonra sevineceksiniz diyor arkadaşlar. Şu 3-4 haftalık gibi bir süreçte, yani en fazla bir aya kadar böyle bir hüzün gözyaşınız inşallah sevinç gözyaşıyla bir tazelenecek, temizlenecek diyebilirim. Ve çok güzel hayaller kurmaya başlamışsınız arkadaşlar. Yani yeni yeni yeşeren umutlardan, tohumlardan bahsediyor. Yani size çok nasıl söyleyeyim, inancınız tazelenecek diyeyim. Yani burada bir şeylere olan bakışınız, inancınız, duygunuz yeniden kendine gelecek diyeyim. Böyle hani bir şeylerden umudunuzu mu kesmiştiniz? Yok ben yapamam vesaire bir şey mi demiştiniz? Umudunuzu yeşertecek bir gelişme oluyor ki siz burada tekrar yeni yeni hayaller kurmaya başlıyorsunuz. İnşallah arkadaşlar hep böyle hayal kurmayı bıraktığınız zaman zaten artık bitmişsiniz demektir. O yüzden o hayal kurmayı her zaman sürdürmek, devam ettirmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, kahve falımızın burada sonuna geldik ama ne yapıyoruz? Tabii ki tarotla devam ediyoruz arkadaşlar. Tarotta da yine izleyene özel sizlerin niyetiyle seçmeye devam edeceğim. Ama ben şimdilik bir videomu durduracağım. Hemen şu dekorları bir düzenleyeceğim. Kamerayı kendime çevireceğim ve sonrasında tarotumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de tarot falıyla devam ediyoruz. İzleyene özel bir açılım yapacağım sizler için. Kahve falımızı yorumladık. Şimdi sıra tarotta. 3 adet destemiz var biliyorsunuz. Klasik tarotla başlayacağım. Daha sonra destekleyici kartlarınızla da açılımınızı tamamlayacağım. Diğer destelerinizi bir kenara aldım. Şöyle klasik tarotumuzu hızlı bir şekilde sizlerin gözü önünde hızlıca karmak istiyorum ve sizlerin niyetiyle kartlarımızı seçeceğim ve yorumlamama başlayacağım. Evet. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle.
Evet, ben kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Birkaç kart seçelim bakalım önce. Sonrasında yorumumuza başlayalım. 3, 6, 7. kartımızı seçtim. Neyse, hepsini seçelim seçmişken. Ve son kartınızı da seçerek yorumuma başlayacağım. Evet. İlk kartınız diyor ki görüşmediğiniz bir kişiyle, sevdiğiniz bir kişiyle bir araya geleceksiniz. Yani bu eskilerden bir kişi, dostluğunuzun uzun zamandır sürdüğü veya bir geçmişiniz olan, ortak bir geçmişiniz olan bir kişiyle buluşacaksınız arkadaşlar. Eski komşu da olur, eski arkadaş da olur, eski sevgili de olur. Bakın nedir ben bilmiyorum. Bu kişinin kim olacağını siz biliyorsunuzdur. Fakat bir 6 vadeden bahsediyor. 6 gün 6 hafta gibi bir süre zarfında böyle eskilerden biriyle, bu bir buluşma değilse bile bir haberleşme, bir iletişim, bir etkileşim olacak arkadaşlar aranızda. Onu söyleyebilirim. Ama bunun ciddi bir etkileşim olduğunu söylüyor. Yani hani öylesine aranmış gibi değil arkadaşlar. Büyük bir para mı bekleniyor? Haneye gelmesi beklenen. Yani çok istiyoruz, çok bekliyoruz. Böyle sanki gözünüz orada, hani bu haber ne zaman gelecek diye. Arkadaşlar biraz gecikmede kalmış sanki ama bir paranın gelişi var. Ama para, nasıl söyleyeyim, para büyük değilse bile sizi büyük, ciddi anlamda rahatlatacak bir para olduğu için sanki biraz gelmesi de gecikmiş gibi, bir pürüze mi takıldı, bir engel mi var bilemiyorum ama birkaç aya kadar böyle bir paranın gelişi olacak ve rahatlayacaksınız diyor. Çünkü bu paranın gelmesi bekleniyor. Bir takım borçlar mı birikti bilemiyorum ama böyle bir şey var. Ve özellikle iş teklifi gibi bir takım teklifler, fırsatlar çıkabilir karşınıza. Yani seninle ortak iş kuralım veya da şöyle bir yerde bir çalışma imkanı var, istemez misin gibi gibi çevrenizden böyle bir şeyler duyabilirsiniz arkadaşlar. Bir ortaklık teklifi de olabilir ya da bir fırsatın direkt size gelmesi de olabilir. İş arıyorsanız iş fırsatı da olabilir arkadaşlar. Ve hayatınızda aşk yoksa kesinlikle hayatınıza aşk gireceğini söyleyebilirim. Çünkü yoğun bir duygu enerjisi var burada. Özellikle şimdi bazen biz diyoruz ki bizim duygulara ayıracak vaktimiz yok. Ben aklım fikrim parada falan. Lütfen böyle düşünmeyin, öncelikle onu söyleyeceğim. Duygular da olmazsa olmaz yani. Burada da o yüzden hiç aklınızda yokken bile birisi sizin aklınızı çelebilir arkadaşlar. Veya evliyseniz de hani eşimle hiç baş başa yemeğe çıkmamıştık uzun zamandır ya da hiç bana böyle şeyler söylemiyordu, hiç bana jest yapmıyordu dediğiniz, hiç beklemediğiniz şeyler yapabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü daha romantik bir döneme işaret.
Ediyor. Burada maddi açıdan güçlü bir erkekten bir yardım almak. Şimdi maddi bir yardım da alabilirsiniz. Bir şeylere aracı etmek veya aracılık etmek, işte manevi bir yardım, destek gibi bir durumda olabilir. Ama otoriter ve parası olan bir erkekten bahsediyor arkadaşlar. Yakın çevrenizde böyle birisi varsa sizi bir konuda destekleyeceğini söyleyebilirim. Ve kariyerde bir yükseliş hedefiniz mi var? İş bulmak mı istiyorsunuz? Bakın işle ilgili konular sanki daha çok burada gündeminize gelmiş gibi bir yükselişiniz var. Burada adınızı mı duyuracaksınız desem, yaptığınız bir şeylerle ses getireceksiniz. Bunu söylüyor aslında. Biraz emeklerinizin karşılığını almak diyeyim. Siz buna yeni başlamamışsınız sanki. Zaten hep uğraştığınız şeylerin yeni yeni takdir görmesi de olabilir. Bu arada ev hanımı da olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin iş olarak kabul ettiğiniz şey neyse orada yükseliştir. Yani hiç kimsenin sizin yaptığınız şeyleri görmezken bir anda görmeye başlayıp değerlenmeniz gibi. Yani ne kadar önemlisin diye sizin öneminizi fark etmeleri gibi bir durum olabilir. Ve burada kendi başınıza bir güç elde etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ben tek başıma şunu başarmak istiyorum, bunu elde etmek istiyorum gibi gibi dediğiniz bir şeyler mi var? Bu kartınız çünkü diyor ki sizin bir başarınız, yani daha doğrusu başarıdan ziyade burada bir kafanıza koyduğunuz bir şey var. Daha çok kariyer ve maddiyat gibi bir konuda. Ben tek başıma şunu yapmak istiyorum. Aslında burada tek başınıza yapmak istediğiniz bir şey var. Yani farklı, çevrenizdekilerden farklı ya da herkesin tahmin ettiği bir şey değil. Daha gizli olabilir belki. Daha içinizden içinizden bir şeyleri istiyor ve bununla alakalı olarak daha gizli bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Ama kafanıza koymuşsunuz arkadaşlar. Ve otoriter olacağınız bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Otoriter olmak illaki birilerini yönetmek, bağırıp çağırmaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ama bir ağırlığınız, baskın geleceğiniz bir dönem olacağını da söyleyebilirim. Ve burada aile üyelerinizden birine mi bir para gelecek arkadaşlar? Bir parayla ilgili bir rahatlama var ya, hane içinizde bir para geliyor. Hani bu şu da olabilir. Bazen para az bile olsa bereketli olur ya. Tam olarak böyle bir paradan bahsediyor sanki. Umulmadık bir anda gelen ya da bir anda ortaya çıkan ya da beklenmeyen veya da belki size değil başkasına geleceği için de hani böyle şaşıracağınız bir para olabilir. Ama bir paranın gelişi var. Onu çok net söyleyeyim. Ve bir sürprize hazır olun diyor. Bir sürpriz bir haber, sürpriz bir gelişme. Hiç beklemediğiniz ama güzel anlamda bir şeyden bahsediyor. Sürpriz bir hamilelik mesela veya da sürpriz bir iş teklifi, sürpriz bir gelişme işle ilgili. Hani normalde şu var. Beklediğinizin aksine güzel bir gelişme yaşanması gibi. Birazcık kendinizi Şu var, sizi bu kadar şaşırttığına göre bu konuyla alakalı hep böyle kötü gidiyordu ama nasıl oldu da bu kez iyi bir gelişme oldu, şaşırdım dediğiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani şey gibi düşünün. Yani hep ürünlere zam geliyordu. İşte mazota, benzine, her şeye zam geliyordu ama bu sefer benim maaşıma zam gelmiş gibi, anlatabiliyor muyum? Yani burada güzel, kötüyü beklerken güzel bir şeyle karşılaşmaktan bahsediyor. Ve burada birilerine kırılabilirsiniz arkadaşlar. Yaptım, ettim, bana nankörlük yaptılar diyorsunuz. Size bir kişinin nankörlük yaptığını mı düşünüyorsunuz? Böyle mi hissediyorsunuz ya da bu tarz şeylerle mi karşılaşıyorsunuz? Bakın bunu belki yüz yüze değil sosyal medyada da karşılaşıyor olabilirsiniz. Yani şuraya gitmişler bana haber vermemişler ya da ben onun her dediğini yaptım o benim şu dediğimi yapmadı gibi gibi. İnsanlarla olan ilişkinizde daha alıngan olabilirsiniz. Tabii ki haklı bir alınganlık bu. Çünkü verdiğiniz emeğin karşılığını göremiyorsunuz gibi. Ama bazı insanlar böyle, yapacak bir şey yok maalesef. Ve burada diyor ki uğraşarak elde ettiğiniz bir zafer olacak. Ya uğraşaraktan kastım şu aslında. Uzun zamandır bunun için mücadele ediyorum. Ha bir şey kafamıza çok takarız, planlar kurarız, uyumayız, gece gündüz uğraşırız ya, tam olarak böyle bir şeyi. Bir mahkemeyi kazanmak da olabilir bu. Bir işi başarmak da olabilir ama birini etkilemek de olabilir arkadaşlar. Yani siz neyi kendinize hedef olarak koyduysanız o doğrultuda düşünün lütfen. Ama böyle bir şey var. Ve diyor ki hislerine güven. Lütfen hislerine güven. Çünkü bazı şeyler sana çok sessiz, çok derinden mesajlarla geliyor, uyarılıyorsun. Yani rüyalarında uyarılıyorsun. Hissettiğin şeyler bir anda, yani ben bu insan bana hiçbir zararı dokunmadı ama ben neden bu kişiyle ilgili kötü şeyler düşünüyorum, neden ısınamıyorum, neden sevemiyorum dediğin insanlar. İşte diyor ki sen böyle hissediyorsan vardır bir sebebi. Ve bunun zamanla ortaya çıktığını göreceksin. O yüzden hislerinden kuşkuya düşme. Şu ara daha çok senin önüne serilecek ve gösterilecek. Bundan bahsediyor. Ve çevrenizde birilerine güvenmediğinizi görüyorum. Güven problemi yaşıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki en yakınım ama benim arkamdan iş çevirdi. Ben nasıl güveneyim? Yani gözünüzü kapatıp birilerine güvenememenin verdiği o kötü histen, kötü duygudan bahsediyorum. Yani şu var, aynı evde yaşadığım eşime güvenemiyorum. Neden? Beni aldattı, tekrar aldatabilir. Yani en yakınımda, en dibimde seviyorum ama gözümün önünde ama yok gibi. Bir güvensizlik duygusuyla arkadaşlar baş başasınız. Çevrenizdeki insanlara dair güveninizi kaybettiğinizi görüyorum birçok noktada. Ve özellikle yakınlarınızla olan ilişkinizde bunu daha derinden hissediyor olabilirsiniz. Ama burada diyorsunuz ki Çekip gitmek istiyorum ama beni bağlayan bir sürü sebep var, bir sürü sorumluluk var. Yani keşke param olsa hiç bakmam buralarda durmam. Ya da keşke şöyle bir imkanım olsa, yaşım olmasa, çocuklarım olmasa, şunu yapsam, bunu yapsam. Arkadaşlar bazı şeyleri de kendinize bahane olarak kullanmayın. Evet, bizi hepimizi bağlayan mutlaka bazı sebepler vardır. Bunlara hiçbir şey diyemem ama her şeyin de bir çözümü vardır. Lütfen kendinizi istemediğiniz yerlerde zoraki bulunmak durumunda hissetmeyin. Yıllarca bir yerde çalışıyor olmanız orada ömür boyu çalışmak zorunda olduğunuz anlamına gelmiyor. Evet, maddi kaygılar olabilir. Yani şimdi siz neyi düşünürseniz zihniniz sizi o yönde etkiliyor. Yani eğer siz kafaya koyarsanız ben bu iş yerinden çıkmak istiyorum ama yeni iş bulamıyorum da ne yapacağım diye, zihniniz bir süre sonra ne yapabileceğinizin cevaplarını vermeye başlayacak ve sizi bu doğrultuda hareket ettirecek arkadaşlar. Sakın bana demeyin söylemesi kolay yapması zor diye. Ben kendim de yaptım, onu da biliyorum. Çok çok zor durumlardan kendimi kurtardım arkadaşlar. Çünkü sevmediğiniz bir yerde bulunmak çok daha kötüdür. Bazen mesela diyorum huzurlu olmak zengin olmaktan daha önemli mesela, ya da sağlıklı olmak. Yani lütfen bu açıdan düşünün ve kendinizi hiç istemediğiniz yerlerde böyle zorla bulunmak durumunda bırakmayın. Bunu söylüyor ve şöyle destekleyici kartınızı da hızlıca bir karalım bakalım. Buradan da bir 4 adet kart seçeyim sizler için. 3 adet seçeceğim arkadaşlar. Bu kartlar birbirine benzediği için çok fazla seçmek istemiyorum. Birbiriyle enerjileri aynı çıkıyor çünkü. Ben yeni kartlar almak istiyorum sizler için. Evet, burada diyor ki yeni bir aşk mı giriyor hayatınızda? Birinden etkilenmeye başlamışsınız sanki. Yaptığı şeylerle sizi etkileyen birisi olabilir. Daha böyle flörtöz yaklaşımlar, size karşı bazı, belki siz arkadaşça baktığınız ama size karşı farklı bir niyeti olduğunu fark ettiğiniz birisi de olabilir. Yeni bir aşk başlayabilir hayatınızda kimse yoksa, öncelikle onu söyleyeyim. Bu kartımız birazcık daha hayatında kimse olmayanlar için çıkmış. Ve burada sizi uyarıyor. Hayatınızdaki her şeyde, bakın her noktada çabalayan sizsiniz. Lütfen diyor artık bir şeyleri akışına bırak. Çünkü bunun zamanı çoktan gelmiş geçiyor. Her şey için bu denli çabalamak seni yoruyor. Sen mahvoluyorsun. Hani oturmuş arkadaşının derdini düşünüyorsun. Acaba ne yaparsa bundan kurtulur. Yani şimdi bu kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil ama herkesin derdini de oturup siz düşünemezsiniz arkadaşlar. Herkese koşturamazsınız. Bunu demeye çalışıyorum. Böyle bir şey. Ve diyorsunuz ki ben herkesin derdiyle dertlenirim. Kendinize mutlaka üzülecek bir şeyler buluyorsunuz. Bu kartınız da bunu söylüyor. Niye kendi kendinizi durduk yere üzüyorsunuz, kırıyorsunuz, incitiyorsunuz? Yani hayatınızda bir şeyler yolundayken bile bazı şeyleri, geçmiş şeyleri düşünüp düşünüp o kişi beni niye sevmemişti, bu niye ölmek olmamıştı? Yani biraz takıntılı olabilirsiniz. Kendi kendinizi üzmeyin diyeceğim. Çünkü bu kartınız birazcık daha kendinizi duygusal olarak Yaraladığınızı, kendiniz üzdüğünüzü söylüyor. Ve şöyle diğer destenizden de 3 adet kart seçeceğim. Bunu da hızlı bir şekilde kardım. Evet, beklediğiniz bir şey var diyor. Beklemişsiniz, beklemişsiniz, bir türlü gelmedi mi? O haber bir türlü gelmedi, o telefon bir türlü gelmedi. Çok istedim ama olmadı gibi. Burada bir beklemenin vazgeçmeyle sonuçlanmasından bahsediyor. Bir şeyden vazgeçmişsiniz. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Şimdi burada ben baktığım zaman direkt siz aklınızdaki şeye gidiyorsunuz ama bir sevgilinizden vazgeçmek olarak düşünmeyin bunu. Mesela benim de aklıma ilk o geldi ama başka bir şey de olabilir. Yani şu işte çalışmayı çok istemiştim, bekledim haber gelsin diye, gelmedi ve bıraktım, vazgeçtim. Tamam, başka bir yol çiziyorum kendime gibi bir şey de olabilir. Ya da şu an aklınızda birden fazla şey de olabilir. Bunu bir yerde yaşıyorsunuz diyor. Bir geri çekilme var arkadaşlar. Kendinize yeni bir yol çizme, bu doğrultuda hareket etme gibi ve hayatınıza ısrarlı bir şekilde aşkın gireceğini söylüyor bu kart. Hayatınızda kimse yoksa bakın hazır olun, şu bir aylık süreçte ciddi anlamda tutkulu bir aşktan bahsediyor hem de. Bugüne kadar hissetmediğiniz duyguları hissedebilirsiniz. Veya bitmiş bir şeyin tekrardan alevlenmesi. Çünkü burada tutkudan bahsediyor. Bakın normal bir aşk da değil, tutku. Burada kimyasal çekim çıkmıştı ve aşıklar kartı çıkmıştı. Israrlı bir şekilde sizi fiziksel ve duygusal yönden harekete geçirecek, sizi ciddi anlamda etkileyecek birinin varlığına işaret ediyor. Yani ne olursa olsun biz sizi böyle bir heyecanlandıracak birisi karşınıza çıkacak ve yeniden tekrar aynı duyguları hissedebilirsiniz diyor. Bir aşktan bahsetmiş son kartınızda. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz, dinlediğiniz için. Lütfen videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.